Tamam, süper, teşekkür ederim. Tamam. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Ee, cüce bir gezegenimiz var. İsmi Plüton. Oğlak seyrini tamamladı. Astroloji ile ilgileniyorsanız muhakkak bir yerlerde buna denk gelmişsinizdir. Benim paylaşımlarımdan da olaya hakim olmuş olabilirsiniz. Ee, onun dışında da gökyüzü etkileri biraz fazla birbirimizi etkileyeceğiz. Yani genel anlamda etkileri çok fazla. Ee, bu etkilerden de doğru şekilde e, faydalanabilmek için açıkçası haftalık yorumları da yapmaya karar verdim. Ee, genel anlamda şimdi gökyüzü etkilerinden bahsedeceğim. Ee, öncelikle e, yorumlarınızı e, okuyamayacağım. E, ama sonrasında sorularınız olursa ben anlatayım anlatmak istediklerimi. Ee, sorular olursa soruları daha sonra cevaplarız, olur mu arkadaşlar? Öyle ilerleyelim, daha sağlıklı olacak. Şimdi e, öncelikle Plüton'un e, bu cüce gezegenin burç değiştirmesi tabii ki bazı burçlarda olgunluk verdi ve işte e, yeni bir serüvene başlayacak. Ben açıkçası Plüton'un kova seyrinden çok fazla korkmanızı istemiyorum. Neden istemiyorum? Çünkü bu seyirde kova biraz daha e, zorlanmayacaktır. E, ve buna yansıması da e, doğal olarak zorluk vermeyecektir. Ama yükselen aslanlar için bunun çok geçerli olduğunu düşünmeyen taraftayım. Bu benim kişisel fikrim. Yükselen aslanların e, egosal olan e, çözmesi gereken e, sıkıntılarını, gölge yönlerini törpülemesi gerekiyor. E, bu süreçte bu konuyla ilgili çok ciddi sınavlar vereceği tarafındayım. Umarım hepiniz için e, güzel geçer bu süreç. Haftalık yorumlardan da bahsetmem gerekirse şimdi önemli bir e, yine bir gezegenimiz var. Ticari anlaşmalarla, sözleşmelerle çok bağlantılı bir gezegen. E, biz buna Merkür diyoruz. Merkür'ümüz de e, bir hızında yavaşlama süreci olacak. Retro pozisyonuna geçecek ve bu da ticari anlaşmalar, sözleşmeler, bireysel hayatlarımızı bizi etkileyecekken aynı zamanda ticari hacimde de bazı etkilere sebep olacak. Ticaret hacminde alım satımlarda yavaşlamalar, neden çok yatay gidiyorlar, bazı emtialarda ani satışlar vesaire gelme olasılığı var. Bizim için önemli olan tarih aslında duran pozisyon dediğimiz hızının oldukça yavaş olduğu, retro öncesi, yavaşlama öncesi durmaya yakın pozisyonda hızının çok fazla yavaşladığı bir süreci var. yirmi beş Kasım yirmi yedi Kasım tarihleri arasında duran pozisyonda olacak Merkür Retro. Burada işlemlerimize de çok dikkat edeceğiz. Özellikle spekülatif yatırımlardan ilgileniyorsanız, ki benim takipçimseniz zaten kriptolar, hisse senetleri ilgi alanınızdır. Buradan çünkü çok fazla paylaşımda bulunuyoruz. Bunlarla alakalı da oldukça yirmi beşi ve yirmi yedi Kasım tarihleri arası bizim için önemli olacağını tekrar hatırlatmak istiyorum. Burada çok dikkatli olmak gerekiyor.
Yani burada tamam direnci kıracak dediğiniz noktada kırmayabilir. Aslında söylemek istediğim şey bu. Ya da satış yemeyecek dediği noktada piyasa ciddi satış da yiyebilir. Buralar önemli. Ben bununla ilgili de hani bir yayın yine yapmaya çalışırım size. Ama bunu şimdiden söyleyeyim. Genel anlamda piyasalarda da böyle bir etki olacak. Bireysel hayatlarımızda da özellikle Kasım'ın son haftası, yani bir sonraki hafta ki ben az sonra size burçlar özelinde de yükselenle alakalı, yükselen derecelerinizle alakalı hangi burca yerleşmişse burayla ilgili de gündemleriniz ve konularınız hakkında da bilgi vermeye çalışacağım. Dediğim gibi yirmi beş Kasım haftası önemli, bir Aralık'a kadar olan süreç önemli, Merkür'ün bu etkisi önemli, Plüton'un burç değiştirmesi önemli. Plüton jenerasyon gezegen dediğimiz çok hızlı hareket etmeyen gezegenlerimizden olduğundan da arkadaşlar onun etkisini siz çok böyle hayatınızda hissetmezsiniz. Yani pat diye böyle değişimler, dönüşümler olmaz. Bir Mars gibi değil mesela. Yani ya da bir Venüs gibi değil, Güneş'in etkisi gibi değil. O uzun vadede olan bir süreç. Ee, sizin e, örneğin işte derece anlamında tetik aldığı noktalarda haritalarınızda gezegenler varsa onlarla ilgili gündemleriniz olacak. Bunlar bireysel hayattaki kendi haritalarınıza göre de oldukça değişkenlik gösterecektir. Ee, örneğin Plüton'un işte sıfır dereceye gelmesiyle, geçişiyle birlikte sıfır dereceyle başlayacak. Sizin haritanızda sıfır derecede bulunan gezegenlerle kontaklar yapacak. Olumlu yönde yaptığı kontakları olumlu hangi evlerle yapıyorsa o ev konularıyla ilgili yorum yapacağız. Olumsuzda da tam tersi olmak üzere değerlendireceğiz. yirmi yirmi iki derecelere geldiğinde de seneler geçmiş olacak. Orada da yine aldığı kontaklara göre de yorumlarını yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi yükselen aslanlar derece anlamında tabii ki bu yine geçerli ama e, yükselen aslanların biraz daha zorlanma olasılığı olduğunu düşünen taraftayım arkadaşlar. E, şimdi haftaya yine başka e, gezegen etkilerimiz var. Özellikle yirmi altı Kasım'da. E, şimdi yirmi yedi Kasım'la on dört Aralık tarihleri arasında Merkür Retro, bunu konuştuk. E, bu süreç de bizim için önemli. yirmi altı Kasım'da Güneş gökyüzünde Kuzey Ay düğümüyle pozitif bir açı yapacak. Bu da bizim için önemli bir etki. E, Gitmemiz gereken yollar konusunda bizi oldukça e, hızlandıracak ve cesaret verecek bir etki olacak. Burası da önemli. E, Ardından yirmi sekiz Kasım'da da arkadaşlar, pardon yirmi yedi Kasım'da yine Mars'ın Güneş'le bir üçgeni var. Burada da yine harekete geçme konusunda oldukça destekleyicidir. Burada mesela yirmi yedi Kasım'da düşüşlerde olanlar, yani o yirmi beş Kasım'da başlayan düşüşle birlikte yirmi yedi Kasım'da ani bir yukarı hamle yapabilir retro öncesinde piyasa. Burada da yine o sürecin çok uzun süremeyebileceğini, o hareketliliği hani teknik olarak da bilgi sahibiyseniz zaten değerlendireceğinizi düşünüyorum.
yirmi sekiz Kasım tarihinde de Venüs'ün Şiron'la bir karesi var. Şiron da bizim için önemlidir. Neden önemlidir? Çünkü yaralı gezegen dediğimiz aslında şifası içinde olan gezegen hepimizin haritasında var. Belli bir burçta ve belli bir evde bulunuyor. Konuşlanmış durumda hayatımız boyunca orası her derece anlamında tetiklendiğinde arkadaşlar muhakkak gündemler oluyor ve bizim geçmişten getirdiğimiz karmalar olabilir, yaralarımız olabilir, bir şekilde kaşınıyor. Kabuk bağlayan konuları da gündeme getirebiliyor. Burada olumlu bir etki var. Venüs'ün bu kontağı birçok konuda da bize şifacı olacak anlamda anlamı taşıyor açıkçası. Burası da önemli. Buraya kadar anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Burçlarla ilgili şimdi bilgi vermek istiyorum size. Arkadaşlar şimdi yükselen koçlarla başlayalım isterseniz. Yükselen koçlar şöyle, gündeminiz sizin haftaya özellikle spekülatif yatırımlar, para, kariyeriniz, kariyerinizde yapmanız gereken değişiklikler, yurt dışı ile ilgili gündemleriniz olabilir. Eğer bir yurt dışına çıkma kararınız varsa burayla ilgili vize işlemleriniz vesaire olumlu yönde etkilenecektir ve çok hızlı bir şekilde ilerleyecektir. Kolaylıkla olacağını düşünüyorum. Çocuklarınızla alakalı sorunlarınız, çözemediğiniz konularınız varsa da bununla alakalı da gelişme kat edersiniz. Bir şekilde kural oturtmaya çalışıyorsanız da o kuralların bir şekilde hayata geçtiğini gözlemleyebilirsiniz. Olumlu bir etkide olacağınızı düşünüyorum. Ee, yükselen boğalardan bahsetmem gerekirse gündemleriniz atalar, aile, kökler, e, e, sizin de yine yurt dışı gündemleriniz e, olabilir ama daha çok sizi eğitim almanız gereken e, durumlar varsa burayı da tetikler arkadaşlar. Yani uzun zamandır bir eğitime katılmak istiyorsanız mesela bu eğitim fırsatıyla alakalı konular, gündemler önünüze çıkabilir diye düşünüyorum. Ee, ama yurt dışı ile alakalı da karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Yani bazı gündemleriniz vardır. Bu gündemlerin hayata geçip geçmemesi konusunda karar aşaması yaşıyorsunuzdur. Ee, buralarda da gelişmeler olabilir. Başkalarından gelen kazançlarınızla alakalı da olumlu gündemleriniz olacağını düşünüyorum. Ee, alamadığınız borçlarınız varsa, kazanamadığınız davalarınız, hukuksal konularınız varsa buralarda da kazanç elde etme olasılığındasınız. Özellikle buraları da değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Miras gündemleri olanlar da kesinlikle mirasları alırlar arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Yükselen ikizler. Şimdi yükselen ikizlerin şöyle e, iş, ortaklık, anlaşma, sözleşme, e, yeni bir ticari atılım, ticari bir anlaşma yapmak. E, bunlarla ilgili gündemleriniz çok fazla olacak ama biraz fazla dikkatli olmanız gerekiyor. Burayı destekleyen etkiler var yükselen ikizlerde ama Venüs'ün pozisyonundan dolayı da yani bu işleri yaparken sonunda davalık olma olasılığınız olduğunu da bilin. Sözleşmelerinizi yaparken çok dikkatli olun. Maddeleri çok iyi analiz edin. Bundan bir şey olmaz dediğiniz noktada gerçekten bir şeyler olabilir. O yüzden dikkatli olmanızı önereceğim.
Sözleşmeler, anlaşmalar, imzalar çok önemli sizin için. Ortaklı işlerinizde özellikle, yani birileriyle ortak bazı işleriniz varsa bu konularla ilgili gündemleriniz olacak. Yükselen yengeçlerde de kesinlikle çalışma hayatınızla ilgili gündemleriniz var. İş değişikliğiniz gündemdeyse bunu gerçekleştirin. Çok daha iyi para kazanacağınız bir işe kavuşabilirsiniz. Bir olasılığınız varsa da bunu değerlendirin muhakkak. Ee, evlilik, e, evlenmek, boşanmak, bununla ilgili karar almak konusunda da oldukça destekleyici olduğunu düşünüyorum. Yalnız Merkür'ün pozisyonu gereği çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Genelde buradaki pozisyon şunu verecektir size. Daha önce alınmış acabaları olan bazı bu konularla ilgili acabalarınız vardır. Burası çözülmek için Merkür Retrosu'nda önünüze gelebilir. Burada rahatlıkla karar alabilirsiniz arkadaşlar. Yükselen aslanlarda da kendisiyle ilgili harekete geçme, aşk hayatı, çocuklarla ilgili gündemler ve çalışma hayatıyla ilgili gündemleriniz olacağını düşünüyorum. Birçok Aslan Burcu'nun işsizseniz eğer iş bulma olasılığı var. Bunu iyi değerlendirmenizi öneririm. Yalnız anlaşma sözleşmelere dikkat ediyoruz. Muhtemelen de sizin önünüze daha önce kaçırılmış fırsatlar olarak gelecektir. O yüzden e, dikkatli olalım. E, kaçırılmış fırsat, yani kaçırılmış fırsatlar önünüze geldiğinde muhakkak değerlendirelim. Burası önemli yükselen aslanlar için. Bu fırsatlar pozitif yönde çalışacaktır arkadaşlar. Yükselen başaklar için de arkadaşlar e, şimdi şöyle yaklaşık bir altı ay geriye gidin. En kısa vade için bunu söylüyorum. Çocuklarla ilgili eğlence hayatınızla alakalı kendinize ve eğlenmenize ne kadar zaman ayırıyorsunuz? Yani kendinize ayırdığınız vakit ne kadar yeterli oluyor? Burayı bir böyle haftaya şey yapacaksınız. Tekrar tekrar düşüneceksiniz ve bununla ilgili kararlar alabilirsiniz. Biraz daha kendinize değer katmak istediğiniz, güzel hissettiğiniz, iyi hissettiğiniz ortamlarda bulunacağınızı düşünüyorum ve burada alacağınız kararlar var. Çünkü bu sizin artık ruhsal dünyanızı etki, etkili, etkileyen bir durum ve ruhsal dünyanızda pozitif yönde etkilemeye, etkilemek için kendinize zaman ayırmanız gerekiyor. Burası önemli. Yani aileyle, aile düzeninizle, evliyseniz işte ya da bekarsanız fark etmez aslında. Aile düzeninizle alakalı, aile büyüklerinizle alakalı konular ve kendiniz, kendiniz olabilmek, kendi sevdiğiniz şeyleri hayatınıza yaşamınıza katabilmek konusunda bazı kararlar aldıracak size. Ruhunuza iyi geleceğini düşünüyorum. O yüzden harekete geçmeniz gerekiyor. Adım atmanız gerekiyor. Kendinize iyi gelecek şeyleri haftaya artık yapmaya başlayacaksınız gibi gözüküyor açıkçası. Ee, yükselen teraziler, e, orada da eğer aileden e, bazı e, gelirleriniz e, olacaksa eğer arkadaşlar, e, İbrahim Bey evlenirsiniz inşallah. Yükselen aslanı söyledim. Terazideyiz arkadaşlar. Şimdi yükselen terazilerin sosyalleşmesi gerekiyor. Sosyalleşmekle alakalı gündemleriniz var arkadaşlar. E, haftaya e, yakın çevreniz, kuzenleriniz, kardeşleriniz, yakın akrabalarınızla ilgili konular gündeminize gelecek. Onlarla sosyalleşmek isteyebilirsiniz. Bazı planlar yapabilirsiniz. Bu size iyi gelecektir kesinlikle. Biraz aileyle sosyal hayat arasında denge kurmak zorunda kalabilirsiniz açıkçası. Burası önemli yükselen teraziler için. O dengeyi kurduğunuzda, kendinizi sosyalleştirdiğinizde çok daha güzel bir hafta geçireceğinizi düşünüyorum. Burayı değerlendirin. E, sosyalleşmek haftaya terazilere çok iyi gelecek. E, yükselen akreplerden bahsetmem gerekirse orası da hmm, kazançlarıyla ilgili, gelirleriyle ilgili konular gündemleriniz olacak. E, kazanç noktalarınızı geliştirebilmek için e, kariyerinizle alakalı kararlarınız, ek e, kazanç noktalarınızın e, artmasına yönelik hareketler, hamlelerde bulunmanız konusunda size oldukça destekleyici etkiler var yükselen akrepler. Sizler de yine anlaşmalar, sözleşmeler, daha önce kaçırılmış fırsatların tekrar önünüze gelmesi konusunda oldukça gökyüzünden destek alıyorsunuz. Kendi gelirlerinizle alakalı gelişmeleriniz var. Gelirlerinizin, kazançlarınızın yalnız çaba harcayarak, yani bu bedavadan gelen bir paradan bahsetmiyorum. Çaba harcayarak emeklerinizin karşılığını alacağınızı düşünüyorum. Böyle gündemleriniz olacak haftaya. Güzel değerlendirmenizi umuyorum. Ee, yükselen yaylardan bahsetmem gerekirse, şimdi yükselen yayların haftaya Güneş birinci evine gelecek. Ee, artık e, Güneş yay burcu e, etkisi olacak. Bunu da muhakkak postlar paylaşırım sizinle. Sizin de yurt dışı ile ilgili gündemleriniz ve bu gündemlerinizin muhtemelen de iş hayatınızla alakalı olma olasılığı var. Bir iş teklifi alma olasılığınız var. Daha önce alınmış bir iş teklifi önünüze gelirse de e, şey yapmamız gerekiyor. Yani hiç o fırsatı kaçırmamamız gerekiyor. Oldukça pozitif olduğunu düşünüyorum. Sadece sözleşmeyi imzalarken e, ayrıntılara ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Yükselen yaylar kendileriyle ilgili önemli kararlar alacak arkadaşlar e, haftaya ve bu e, kararların kalıcı olma olasılığındayım. Geriye dönük birçok konuyu resetleyip yeni bir yaşam tarzına geçebilirsiniz. Dış görünüşle ilgili birçok değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Tarzınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Yükselen yaylar. Bunlarla ilgili de oldukça destekleyici etkiler var. Yalnız işte Merkür'ün etkisi, Venüs'ün Oğlak'ta olması vesaire derken orada biraz daha böyle marjinal kararlar almak değil de daha önceden de böyle hep hayatınızda e, aklınıza gelen ya da işte bunu da yapayım, bu da olsun, bunu yapmam lazım, işte spora başlamak gibi vesaire. Bunlarla ilgili gündemleriniz de önünüze gelecektir. Buraları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi daha önceden fikrinizde olan, tekrarlayan olayları e, rahatlıkla gerçekleştirmek size fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Yükselen kovalardan bahsetmem gerekirse, yükselen kovalar, e, şimdi arkasından dönen işlerle ilgili gündemleri var yükselen kovaların. Özellikle e, dolandırılmamaya dikkat ediyorsunuz. E, dolandırılma, kandırılma, e, e, vaat edilen e, şeylerin gerçekleşmemesi, özellikle e, bunun e, yani vaat edilen konularla alakalı hayal kırıklığına sebep olacak dolandırılma ve kandırılma durumları söz konusu. Eğer birine çok güvendiyseniz ve işte e, inandıysanız bununla alakalı aslında hiçbir şeyin böyle olmadığını bir aydınlanma evresi gibi düşünebilirsiniz. Burası önemli. E, gizli kalmış birçok konunun da açığa çıkacağını düşünüyorum açıkçası. E, yükselen kovalar için. Yükselen kovalar haftaya sosyalleşin, her fırsatı değerlendirin. Size çok iyi gelecek. E, ve özellikle e, <clears throat> iş ortaklık, evlilik, boşanma bu konularla ilgili tetik alacaksınız. Bu kararlar alındıysa geçmiş tarihten bahsediyorum. Yeni haftaya olan e, gündemlerinizle alınan kararlardan bahsetmiyorum. Daha önce böyle kararlar alıp acabalarınız varsa bununla alakalı da arkadaşlar e, netleşeceğinizi düşünüyorum açıkçası haftaya. Yükselen oğlakları söyledim mi? Çok hatırlayamadım şu an. <laughs> Yükselen oğlakları atladık mı arkadaşlar? Atlamadık değil mi? Peki. Yükselen balıklardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yükselen balıklarda kesinlikle kariyerleriyle ilgili gündemleri var. Kariyer değişiklikleri, şehir değişiklikleri, e, taşınacak birçok balık taşınma kararı alacak, yer değişikliği kararı alacak, şehir değişikliği, ülke değişikliği kararları alacak. Bunlarla ilgili çok ciddi gündemleri var. Sosyal çevresinden de çok de, ciddi destek alacak bu konularla alakalı. Ee, burası önemli. Yani e, sosyal çevrenizden alacağınız fikirleri değerlendirmek, fırsatları değerlendirmek size iyi gelecek. Maddi anlamda da oldukça e, etkileyici bir süreç var. E, bu e, süreci iyi değerlendirin. E, Ekstra iş fırsatları da yine yükselen balıkları e, etkileyecek arkadaşlar. E, yükselen e, balıklarda iş fırsatlarını iyi değerlendirsin. Ek işler özellikle. Daha önce yine bakın burası hep önemli. Bütün burçlar için bunu söylüyorum. Daha önce önünüze gelen e, gündemler, e, iş fırsatları ile ilgili. Ya işte ben bu ek işi de yapsam iyi olur. Bir arkadaşınız söylemiştir ya da bir yakınınız söylemiştir. Sosyal çevrenizden birileri bunu söylediyse eğer arkadaşlar, bu gündemler e, tekrar önünüze gelecek ve burayı değerlendirin. E, kazanç noktasında da fayda sağlayacağını düşünüyorum ama ciddi anlamda balıklar zaten iki bin yirmi beş yılında e, ya evlenecekler ya evlerini değiştirecekler, ülke değiştirecekler, şehir değiştirecekler. Bunu evlenseler de boşansalar da yapacaklar. Şehir değişiklikleri çok ciddi anlamda var. Çalışma hayatları ile ilgili de çok ciddi değişiklikler var. Hepinizin hayrına olsun. Oğlak Burcu'nu anlatmadım. Evet, ben de öyle <laughs> düşündüm. Olabilir arkadaşlar. Anlatırız. Yükselen oğlaklar. Yükselen oğlaklar. Şimdi arkadaşlar Plüton tamam oğlağı bıraktı ama zaten siz bunun etkisini e, hissetmeye başladınız hayatınızda ama ruhsal bir dönüşüm içinde olacaksınız. Yükselen oğlaklardan bahsediyorum. Bu e, ruhsal dönüşüm özellikle tahsil edemediğiniz paralarla alakalı, mahkeme konularıyla alakalı, hukuksal konularla alakalı, eşin geliriyle alakalı, e, başkalarından gelen e, sizin emek harcamadığınız paralarla alakalı konularda ciddi anlamda sıkışmışlık hissedeceksiniz. Bu sizi çok sıkacak ve bunaltacak. Buralarla ilgili katı düşünüp marjinal kararlar alabilirsiniz. Burayı destekliyor. Ee, şimdi Venüs'ün birinci eve girmesiyle birlikte de özellikle yükselen oğlaklar dış görünüşlerinde giyim, kuşam, estetik dokunuşlarla ilgili oldukça pozitif, etkileyici bir hafta geçirecekler. Yalnız işte Merkür'ün etkisi sebebiyle oldukça dikkatli olsunlar. Bu marjinal kararlar zaten e, oğlan e, yapısında da çok böyle e, stabilite vardır. E, o marjinal kararlarda pişmanlıklar yaşayabilir. E, o yüzden dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. E, burayı iyi değerlendirin. Yükselen oğlaklar özellikle ruhunuza iyi gelecek noktalarda lütfen olun. E, ve e, yükselen oğlaklar spiritüel alanda olabilir, inancınıza göre ibadetiniz olabilir. Buraya yönelmeniz size çok ciddi pozitif etki verecek. Kendinizi çok daha toparlanmış hissedeceksiniz. Etrafınıza dönen durumlarla alakalı da çok daha doğru kararlar alabileceksiniz. Oldukça orası da pozitif etkilenecek. Bir de yükselen oğlaklar tahsil edemediğiniz paralarla ilgili çok büyük sıkıntıya kendinizi sokmamanızı öneriyorum. Çünkü Merkür'ün bu retro süreci bittikten sonra, yani on dört Aralık sonrasında da siz emek harcamadan da bu hak edişler size gelecek arkadaşlar.
Genel olarak haftalık yorumlarımız bu şekilde. Umarım haftalık